Ver bunu bana.
Ya sana diyorum bebeğimi versene.
Vermeyeceğim.
Ya gitsene odana.
Burada bütün odalar benim. Daha senin kim olduğun belli değil. Gitsene sen.
Annem hastanede. Yaraları iyileşince beni almaya gelecek.
Almayacak. Ya gelmezse?
Gelecek.
Burada hizmetçisin sen. Ben ne dersem onu yapacaksın.
Musa, yeter artık çocuğum. Musa seni kızdırmak için bilerek yaptı.
Hiç de bile.
Bu yaptığın hiç hoş bir davranış değil. Bak arkadaşın ne kadar üzüldü.
O benim arkadaşım değil. Her şeyde ağlıyor ya.
Bu yaptığın doğru bir şey mi Musa? Canım benim. Başkalarının eşyalarına zarar vermek çok kötü bir davranış. Bak Hayat zaten çok zor zamanlar geçiriyor. O da senin gibi küçücük bir çocuk. Onun da senin gibi küçük bir kalbi var. Duyguları var.
Evdeki her şey benim.
Tamam. Hayatım, bir tanem ben iki dakikaya geleceğim, tamam mı? Üzülme, bunu sonra tamir ederiz. Musa'cığım gel bakalım sen benimle. Bir annenin yanına uğrayalım mı seninle beraber?
Sen git, ben gelmeyeceğim.
Hadi bakalım. Birlikte gideceğiz. Hayat geliyorum, tamam mı? Berfin Hanım.
Ne oldu, hayırdır Musa?
Hizmetçi ablaya sor anne.
Doğru konuş oğlum.
Berfin Hanım. Musa az önce Hayat'a çok kötü şeyler söyledi. Ona bilerek kötü davrandı. Hayat'ı ağlattı. Oyuncak bebeğini kırdı. Ona annesinin bir daha gelmeyeceğini söyledi.
Benim oğlum akıllıdır. O ne yapacağını bilir. Ben konuşurum onunla. Haydi sen kendi işine bak Sevda. Daha buradasın.
Berfin Hanım, dahası var.
Hassasiyetini anlıyorum ama bu konuyla ilgili seninle daha fazla muhatap olmak istemiyorum.
Ama olmak zorundasınız. Bunlar küçücük çocuklar daha.